Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox Jailbreak'ta nasıl bedavadan e, keycard alırsınız onu göstereceğim. Öncelikle kendi hesabınızda bir giriş yapıyorsunuz. E, size önceki video bir tane videomda da tanıttığım şu Microsoft Store adlı uygulamadan Roblox uygulamasını açıyorsunuz, indiriyorsunuz. Sonra indirdiğinizde şöyle Roblox'tan e, ikinci bir hesapla giriş yapma hakkı tanınıyor size. Yani bir yandan kendi hesabım, bir yandan da yedek hesap, öyle olarak şey yapabiliyorsunuz. Şimdi normal hesabımdan girdim ve burada polis olacağım. Şimdi bunları reset çekelim. Normal bir yere geçsin. Normal dediğim bu alana gelsin. Evet. Şöyle geçtik. Şimdi tekrardan reset çekelim. O alana gelene kadar böyle reset çekmeye devam edeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi geldik. Bu hesaptan e, benim karakterimin yanına gidiyorum. Evet, şu anda bir donma oldu. Evet. Heh, tamam. Bir sürü evet dedim. Neyse. Şöyle geçtim. Şundan alıyorum keycard'ımı. Donut geldi. Tekrardan alıyorum. Evet, bilet geldi. Bir de tabanca alabilirim. Evet. Her şeyimiz oldu. Şimdi bu hesaptan bu hesabı bırakabiliriz. Şu adam geliyor. Ee, kendi hesabıma para atacağım. Kalan e, bu hesabı yeni şey yaptığım için e, burada iki yüz T L var. Ah be! Adam nereden bildi? Ha, kurtarmaya geliyor. Ya. Evet arkadaşlar, ben gösterdim sizlere. Şöyle benim karakterimin yanına gideyim, parasını da atayım. iki yüz T L. Çok para değil zaten. Gördüğünüz gibi kendi hesabımda burada. Hemen gidelim. Evet. Nerede? Benim karakterimi oraya götüreceğim. Adam bizden key kart alıyor. Şimdi şöyle bir geçelim buraya. Gideyim yanına. Evet. Ya abicim, bu adam geliyor. Exit. Neyse, kendimiz alalım ondan.
Evet. Yeter, ben yoruldum. Şimdi yakalım. Şimdi paramızı da atalım. Paraya gelelim. Kaç paramız var? altı yüz. altı yüz yazalım şuraya, drop cats. Paramızı attık. Yan hesaptan. Yan hesap değil, gerçek hesabımdan da aldım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, böyle keycard'ı da attınız diyelim. Hesabı şöyle tutabilir bir yerde. Ee, başkalarının da bundan keycard almasını istemiyorsanız şu, şunun gibi böyle gizli yerlere gidebilirsiniz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.